Evet, telefonumun e, hafızası yeterli olmadığı için böyle bir kesinti oldu arkadaşlar. E, kaldığımız yerden devam edelim. Servet ve o <clears throat> bizi buradan alacaklar. Ne demiştik? E, öznelerden bir tanesi üçüncü tekil şahıs oysa yüklem de üçüncü çoğul şahıs ekini alır demiştik. Servet ve o bizi buradan alacaklar. Sen, ben, o. Bakın burada. Buna yine bakın ne dedim? Ne dedim? Ben varsa. Ben varsa ne olur? Ee, yüklem birin çoğul şahıs olur. Biz olur yani. Sen, ben, o ne demek o? Biz demek. Sen, ben, o sırayla nöbet tutacağız. Nesne eksikliği arkadaşlar, e, cümlelerde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları olabilir. E, şöyle ki bu kitaptan istifade ettiği ve çok sevdiği belliydi. Bakın burada çok sevdiği belliydi. Bu kitaptan sevdiği belliydi. Olur mu? Hayır. Burada bu kitaptan istifade ettiği ve bu kitabı çok sevdiği belliydi. Burada bir tane nesneye ihtiyacım var. Daha doğrusu yan cümlenin nesneye ihtiyacı var. Sevdiği yan cümle bu. Bakın bu sıfat fiil. Nesneye ihtiyaç var. Sözlerime hiç kulak vermiyor, hiç önemsemiyordu. Sözlerime hiç kulak vermiyor. Tamam, burada sıkıntı yok. Sözlerime kulak vermiyor. Hiç önemsemiyordu. Sözlerime hiç önemsemiyordu. Bakın önemsemiyor. Sözlerime hiç önemsemiyordu. Sözlerime hiç önemsemiyordu. Doğru bir yargı olur mu? Hayır. Burada bir nesneye ihtiyacım var. Sözlerimi hiç önemsemiyordu şeklinde cümleyi düzeltebilirim arkadaşlar. Size teşekkür etmek ve kutlamak istiyorum. Size teşekkür etmek istiyorum. Evet. Size kutlamak istiyorum. Olur mu arkadaşlar? Hayır. Burada bir nesneye ihtiyacım var. Size teşekkür etmek ve sizi kutlamak istiyorum. Nesne eksikliğinden kaynaklanan burada bir anlatım bozukluğu söz konusu sevgili öğrenciler. Evet. Dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olabilir. Nasıl olur? Şöyle örneklerde görüldüğü üzere. İngilizler şehri bombalamış ama bir türlü girmeyi başaramamış. İngilizler şehri bombalamış. Yine sıralı bir cümle. Bak, pardon, bağlı cümleymiş. Bağlaçla bağlanmış cümleler birbirine. İngilizler şehri bombalamış ama bir türlü girmeyi başaramamış. Şehri girmeyi başaramamış. Bakın şehri eğer burada bir tümleç kullanmazsam, dolaylı tümleç kullanmazsam o zaman ne olur arkadaşlar? Burada bir anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Burada benim bir tümlece ihtiyacım var. Ve ama nasıl söyleyin? Evet, doğru söylediniz. Şehre bir türlü girmeyi başaramamış örneğinde olduğu üzere. Gençlerden çok şey bekliyoruz ama maalesef değer vermiyoruz. Nasıl düzelteceğim arkadaşlar? Gençlerden değer vermiyoruz. Doğru bir cümle mi? Doğru olur mu? Hayır. Ama maalesef Gençlere değer vermiyoruz şeklinde bir tümlecimin olması gerekiyor burada. Bu dersi ve hocayı hiç sevmez, zerre kadar ehemmiyet vermezdi. Hmm. Bu dersi ve hocayı hiç sevmez. Bu dersi ve hocayı zerre kadar ehemmiyet vermezdi. Bu dersi ve hocayı zerre kadar ehemmiyet vermezdi. Oldu mu arkadaşlar? Hocayı ehemmiyet vermezdi. Dersi ehemmiyet vermezdi. Nasıl düzelteceğim arkadaşlar? Bu derse ve hocaya zerre kadar ehemmiyet vermez şeklinde düzeltebilirim cümlemi. Evet. Bir başka e, öge eksikliği arkadaşlar. O da zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları olabiliyor. Her zaman senin yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım. Şimdi burada her zaman zarf. Fakat bu sıralı cümle. Bu sıralı cümlede benim burada bir zarfa daha ihtiyacım var. Olmadı, zarf kullanmıyorum. Nasıl bir anlam çıkıyor? Her zaman senin yanındayım. Her zaman seni yalnız bırakmayacağım gibi bir anlam ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu zarf ikisini de bağlıyor çünkü. O yüzden benim burada bir zarfa daha ihtiyacım var. Her zaman senin yanındayım. Söyleyin. Hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacağım şeklinde bir zarfa ihtiyacım var. Hafta sonu tatillerinde kardeşlerini ziyaret ediyor, hasret gideriyordu. Bakın arkadaşlar, hafta sonu tatillerinde kardeşlerini ziyaret ediyor, kardeşlerini hasret gideriyordu olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ne olacak? Ya kardeşleriyle şeklinde bir zarf, zarf tümleci koymam gerekiyor veyahut da onlarla şeklinde bir zarf koymam gerekiyor buraya. Buna edat tümleci deniyor değişik kitaplarda, değişik kaynaklarda ama Ö S Y M daha önce de bu ögeler konusunu işlerken bundan bahsettik. Edat tümleci diye bir tümlecin varlığını kabul etmiyor. Bunların hepini, hepsini birden ne diyor Ö S Y M? E, zarf tümleci diyor arkadaşlar. Bu iki örnekte de zarf tümlecinden eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları söz konusu. Tamlama yanlışlıkları arkadaşlar. Burada da <clears throat> tamlama yanlışlıklarından kaynaklanan anlatım bozukluklarına örnekler verdim. Örnekler üzerinden açıklamaya çalışacağım. İhtiyaç sahibi insanlara tıbbi ve gıda yardımı yapıyordu. Tamam, gıda yardımında sıkıntı yok. İsim tamlaması. Ama tıbbi kelimesinden sonra gelecek olan e, isim bir sıfat tamlaması kurmak zorunda. Dolayısıyla ihtiyaç sahibi insanlara tıbbi yardımı yapıyordu. Olur mu? Olmaz. Tıbbi yardım ve gıda yardım yapıyordu şeklinde burada bir tamlayan, tamlanan unsura ihtiyacım var benim. Burada çünkü bu bir sıfat tamlaması. Bu bir isim tamlaması. İsim tamlamasının tamlananı sıfat tamlamasının tamlananı olamıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Tıbbi yardım ve gıda yardımı yapıyordu. Bu yasadan özel ve kamu kuruluşlarında çalışanlar faydalandı. Kamu kuruluşlarında yine sıkıntı yok. İsim tamlaması bu. Tamlayan tamlanan. Özel kuruluşlarında problem var. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Burada bir sıfat kullanmam gerekiyor. Özel kuruluşlarda ve kamu kuruluşlarında çalışanlar faydalandı şeklinde cümleyi düzeltebilirim. Milli Eğitim eski bakanı vefat etmiş. Böyle bir titizlik sözüm ona ama bu yanlış bir kullanım arkadaşlar. Sanki işte eskiyi buraya koyarsak eski Milli Eğitim, Milli Eğitim mi eski, bakan mı eski, bakan eski olduğundan buraya koymalıyım. Hayır. Bu, bu, bu şekilde yanlış arkadaşlar. Bu kullanım yanlış. Eski sıfatını başa getirmem gerekiyor. Başa getirdiğimde eski sıfatı Milli Eğitim'in sıfatı olmuyor ki. Milli Eğitim Bakanı'nın sıfatı oluyor. O yüzden bunu başa getireceğim. Eski, bakın bunu alacağım buradan. Şuraya ekleyeceğim. Eski Milli Eğitim Bakanı vefat etmiş şeklinde cümleyi düzeltebilirim. Bu şehirde yüksek binalar ve caddeler göze çarpar. Yüksek binalar sıfat tamlaması, niteleme sıfatı ve caddeler göze çarpar. Yüksek caddeler. Yüksek cadde olur mu arkadaşlar? Cadde, yüksek cadde nasıl olur? O yüzden benim burada bir tamlayana ihtiyacım var. Cadde ismini tamlayan bir sıfata ihtiyacım var. O zaman ne diyeyim hadi? Yüksek binalar varsa o zaman ne vardır? Geniş caddeler demem gerekiyor değerli öğrenciler. Misafirlerimize pasta ve meyve suyu ikram ettik. Meyve suyu isim tamlaması, eyvallah, sıkıntı yok. Ee, pasta ve meyve suyu dersem ben ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? Sanki şu su pastanın da suyumuş gibi bir anlam çıkar. Misafirlerimize pasta suyu ve meyve suyu ikram ettik gibi bir anlam çıkar. O zaman bu hatayı düzeltmek için ne yaparım ben? Takdim tehir yaparım. Yani meyve suyunu pastanın önüne alırım. Misafirlerimize meyve suyu ve pasta ikram ettik dersem ortada problem kalmaz. Yarışmada benim ve kardeşimin okulu finale yükseldi. Bakın yine bir tamlama yanlışlığı. Kardeşimin okulu isim tamlaması, belirtili ad tamlaması. Benim tamlayan, bu da belirtili ad tamlamasının tamlayanı ama bu tamlanan, bu tamlayana olmuyor arkadaşlar. Benim okulum demem gerekiyor. Benim okulum ve kardeşimin okulu finale yükseldi dersem cümleyi düzeltmiş olurum. Yeni kelimeler var etmek isteyen her millet dilinin sunduğu imkanlardan yararlanması gerekir. Cümlede bir sıkıntı var. Kulağa tırmalayan bir yön var. Yeni kelimeler var etmek isteyen her milletin demem gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Yeni kelimeler var etmek isteyen her milletin dilinin sunduğu imkanlardan yararlanması gerekir. Neden? Zira bununla e, Milletin yararlanması şeklinde bir bu tamlayan, bu da tamlanan olacak şekilde bir tamlama ilişkisi var. Dolayısıyla bunun bir belirtili ad tamlaması olması için tamlayan ekini alması gerekiyor. Türkiye'nin birkaç bölgesi hariç henüz kar yüzü görmedi. Arkadaşlar burada sıkıntı ne? Şu ek gereksiz. Bu eki koyarsam anlatım bozukluğu oluyor. Türkiye'nin birkaç bölgesi hariç henüz kar yüzü görmedi. Türkiye birkaç bölgesi hariç henüz kar yüzü görmedi dersem burada herhangi bir sıkıntı olmaz. Problemi ortadan kaldırmış olurum. Yani burada da problem ne? Gereksiz yere tamlayan eki kullanılmış arkadaşlar. Gereksiz yere. Gereksiz bir ek burada yani bu. Evet. Ek fiil eksikliği. Ee, ek fiil arkadaşlar isim cümlelerinde ortaya çıkan bir eksiklik bu. İsim cümlelerinde ek fiil bazen ek fiil kullanmazsam anlatım bozukluğu oluyor. Nasıl bakalım? Çorba çok lezzetli fakat sıcak değildi. Sıcak değildi. Ama ben bu cümleyi kurarken aslında kastettiğim şey şu. Çorba çok lezzetli demek istiyorum ben. Fakat yazımda, imlada böyle kullandığımda şu değil kelimesi lezzetli değildi gibi bir anlama yol açıyor. O yüzden ne yapacağım? Çorba çok lezzetliydi şeklinde buraya bir ek fiil getireceğim arkadaşlar. Buraya bir ek fiil getirirsem anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış olurum. Çorba çok lezzetliydi fakat sıcak değildi. Yoksul görünümlü biriydi. Yoksul görünümlü biriydi bu. Boyu kısa, bedeni de pek biçimli değildi. Boyu kısa, bedeni de pek biçimli değildi. Boyu kısa değildi demek istemiyorum ki ben. Boyu kısaydı demek istiyorum tam tersine. O yüzden yine burada bir ek eyleme ihtiyacım var. Boyu kısaydı, bedeni de pek biçimli değildi. Çocukluğumuzda sen çok hareketli, ben ise oldukça sakindim. Arkadaşlar bakın burada yine ee, sen çok hareketliydin şeklinde bir ek eyleme ihtiyacım var. Neden? Zira bu birinci tekil şahıs. Burada sen ikinci tekil şahıs kullanmam gerekiyor. Bu buna olmaz. Yani ben çok hareketliyim demiyorum ki ben burada. Sen çok hareketli idin demek istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu burada söz konusu. Evet. Bir başka dil bilgisiyle alakalı anlatım bozukluğu mevzu kip ve kişi uyuşmazlığı arkadaşlar. Bu nasılmış? Bunu görelim. Sabahlar erken kalkar, kahvaltısını yapar, güzel havada yürüyordu. Çok bariz, çok sırıtan bir anlatım bozukluğu. Sabahları erken kalkar, geniş zaman, geniş zaman, şimdiki zaman. Ne yapmam gerekiyor? Sabahları erken kalkar, kahvaltısını yapar, güzel havada, havada, burada geniş zamanda çekimlemem gerekiyor, yürürdü. Bu arada hepsine şu, şunu eklememe gerek yok bakın.
Eğer hepsi böyle çekimlenmişse sabahları erken kalkardı, kahvaltısını yapardı, güzel havada yürür dememe gerek yok. Sabahları erken kalkar, kahvaltısını yapar, güzel havada yürür desem kifayet edecek arkadaşlar. Kamyonlar kavun taşır ben ve ben seni düşünürdüm. Cahit Külebi'nin e, çok güzel bir şiiridir arkadaşlar. Bu çok severim. Kamyonlar kavun taşır, ben seni düşünürdüm. Şimdi kamyon, kamyonlar birinci tekil şahıs, birinci tekil kişiyle çekimlenemez burada. Ama bu birinci tekil kişiyle kişiyle çekimlenmiş. O yüzden buraya benim ne yapmam gerekiyor? Bu yüklemi tekrar çekimlemem gerekiyor. Kamyonlar kavun taşırdı ve ben seni düşünürdüm şeklinde düzeltmem gerekiyor bu cümleyi arkadaşlar. Fiilimsi ve yardımcı fiil eksikliği nasıl oluyor? Soruları ders başlamadan önce mi sonra mı çözelim? Soruları ders başlamadan önce mi? Soruları ders başlamadan sonra mı çözelim? Bakın başlamadan önce mi? Tamam, burada sıkıntı yok. Başlamadan sonra mı? Ne yapmam gerekiyor? Buraya bir tane fiilimsi eklemem gerekiyor arkadaşlar. Başladıktan sonra mı çözelim? Soruları ders başlamadan önce mi? Başladıktan sonra mı çözelim dersem problemi ortadan kaldırmış olurum. Seslerini ve yüzlerini görmediğim radyo dostlarını çok seviyorum. Yine bir fiilimsiye ihtiyacım var. <coughs> Yüzlerini görmediğim doğru, sıkıntı yok. Ama seslerini görmediğim olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ne yapacağım? Seslerini duymadığım ve yüzlerini görmediğim şeklinde bir fiilimsi eklemem gerekiyor buraya değerli arkadaşlar. Evet, biraz hızlı gidiyorum zira e, YouTube'a yüklemesi de e, telefona, telefondaki istihap haddi doluyor. O yüzden biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Ek yanlışları. Dün akşam yeni dosyalar istenildi. Arkadaşlar burada e, bu fiil edilgen bir fiil bakın. İstenildi. Ama benim bir tane edilgenlik eki işimi görüyor. Niçin ikinci edilgenlik ekini kullanıyorum? Bakın şu da edilgenlik eki. Şu da edilgenlik eki. O yüzden ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım? Birden fazla ek, edilgenlik ekinin olması anlatımı bozduğu için ben ne yapacağım? Edilgenlik ekinin bir tanesini atacağım. Bakın edilgenlik ekini üst üste getirmekten kaynaklı bir anlatım bozukluğu var burada. Dün akşam yeni dosyalar istendi dersem cümleyi düzeltmiş olurum. Hanginiz bilir benim gibi karpuzdan fener yapmasını? Bu da galiba garipçilerden bir tanesinin şiiriydi. Hanginiz bilir benim gibi karpuzdan fener yapmasını? Bakın arkadaşlar burada çok kullanılan ama yanlış bir kullanım olan bir örnek var. Karpuzdan fener yapmasını. Burada şu iyelik ekine ihtiyaç yok arkadaşlar.
Cümlenin doğrusu bu arkadaşlar. Fener yapmasını demem anlatımı bozuyor. Hanginiz bilir benim gibi karpuzdan fener yapmayı dersem doğru cümleyi düzeltmiş olurum. Silah kullan, aynen bakın aynısı. Silah kullanmasını biliyordu. Silah kullanmasını dememe gerek yok. Silah kullanmayı demem yeter arkadaşlar. Silah kullanmayı biliyordu. Karacaoğlan'ın şiirleri yıllardır dilden dile dolaşmıştır. Yıllardır diyorsam arkadaşlar dolaşmıştır şeklinde bir kullanım doğru olmaz. Yıllardır dolaşıyor dersem düzeltmiş olurum arkadaşlar. Ha illa dolaşmıştır muhafaza edeceğim diyorsam o zaman yıllardır değiştireceğim. Ne yapacağım? Yıllarca dolaşmıştır diyeceğim. Ya yıllardır dolaşıyor diyeceğim ya da yıllarca dolaşmıştır diyeceğim. Ama şu birbirine uymuyor. Türkçenin doğasına, fıtratına aykırı bir kullanım. Uçak kazasında iki Yunanlı öldü. Bakın yanlış bir kullanım. Yunanlı değil. İki Yunan demem gerekiyor arkadaşlar. Yunan. Uçak kazasında iki Yunan öldü demem gerekiyor. Yunanlı ifadesi doğru bir ifade değil. Ve illa lı'yı kullanacaksam iki Yunanistanlı demem gerekiyor ya da. Değerli arkadaşlar. Ya iki Yunan diyeceğim ya da iki Yunanistanlı diyeceğim. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Böyle çokluk bildiren e, belgisiz unsurlar e, sıfat tamlamalarını tamlayan olurlarsa isim çoğul ekini almamalı arkadaşlar. Mesela birçok seneler, birçok farklar, birçok insanlar şeklinde kullanımlar anlatım açısından yanlıştır arkadaşlar. Birçok seneler olmaz. Bu tabii ki Yahya Kemal'in meşhur Sessiz Gemi şiiri ama şiir dili olması hasebiyle biz buna kimse itiraz edemez. Yahya Kemal'in unutulmaz şiirlerinden biri ama teknik açıdan bu bir hata arkadaşlar. Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden, bu anlatım açısından bozuk bir cümle. Birçok seneler geçti değil, birçok sene geçti olması gerekiyor ama sene derseniz şiirin bütün insicamını, dengesini bozmuş olursunuz. O da ayrı bir konu. Yahya Kemal'in bir şiirinden bir kelime çıkarmak, hatta bir kelimenin bir ekini değiştirmek demek çok büyük bir hadsizlik olur arkadaşlar. Onu biz tabii yapamayız. Sadece ben enteresan bir örnek olduğu için aldım bunu. Yine aynı şiirden işte sallanmaz o kalkışta ne, ne mendili de bir kol der Yahya Kemal. Ee, kol sallanmaz malum, el sallanır ama Yahya Kemal yani öyle e, tasarruf etmiş diyecek bir şey yok. Birçok fırsatları değerlendirmemiş derken yine aynı şekilde birçok fırsatlar olmaz. Birçok fırsatı şeklinde düzeltmem gerekiyor. Kalıplaşmış kullanımlar var arkadaşlar. Bunlardan anlatım bozukluğu yok. Nasıl mesela yedi meşaleciler, üç aylar, üç silahşorlar, kırk haramiler, yedi uyurlar, beş acılar, yedi cüceler falan derken bunlar bu şekilde kalıplaştığından bunlar anlatım bozukluğuna örnek olarak veremeyiz. Bunlar doğru kullanımlardır değerli arkadaşlar. Çatıdan kaynaklanan, çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozuklukları bu son başlığım. Ee, Nasıl? Romanın yazıldığı dönem göz önüne alındığında, romanın yazıldığı dönem göz önüne aldığında, doğrusunu söyledim burada. Romanın yazıldığı dönem göz önüne aldığında dönemine ışık tuttuğu anlaşılacaktır. Şimdi bu fiilimsi, bu yüklem. Bu yan cümlecik. Bu edilgen, bu etken. Ne olacak? Değiştireceğim arkadaşlar. Romanın yazıldığı dönem göz önüne ne diyeceğim? Alındığında dönemine ışık tuttuğu anlaşılacaktır şeklinde cümleyi düzeltebilirim. Büyük bir emek harcayarak kazanılan başarılar insanı mutlu eder. Büyük bir emek harcayarak kazanılan, bakın yine bakın bu edilgen ama bu etken. Ne yapacağım? Büyük bir emek harcanarak, büyük bir emek harcanarak kazanılan başarılar insanı mutlu eder. Kısa zamanda inceleyip hazırlanan bu romanda birçok hata vardı. Bakın yine aynı şey arkadaşlar. Kısa, kısa zamanda <clears throat> inceleyip bu edilgen, bu etken ne yapacağım? Bunu edilgen yapacağım. Kısa zamanda incelenip hazırlanan bu romanda birçok hata vardı. Evin binbir çeşit meyve ağacı ve sebze yetiştirilen, yetiştirilen bir bahçesi vardı. Bakın önce doğrusunu yazmışım. Evin binbir çeşit meyve ve sebze ağacı yetiştirilen, yetiştiren dersem bozuk olur. Evin binbir çeşit meyve ağacı sebze yetiştirilen bir bahçesi vardı. Yetiştiren dersem e, meyve ağacı ve, ve sebze yetiştiren şey sanki evin bahçesiymiş gibi bir anlam çıkar. Biraz dikkatli bakınca tablonun sahte olduğu kolayca anlaşılır. Bakın anlaşılır edilgen. Dikkatli bakınca bu etken. Ne yapacağım? Bunu edilgen yapacağım. Biraz dikkatli bakılınca tablonun sahte olduğu kolayca anlaşılır. Burada bakın edilgen yaptığım zaman problem ortadan kalktı. Biraz dikkatli bakınca tablonun sahte olduğu kolayca anlaşılır dediğimde anlatım bozukluğu yokmuş gibi geliyor ama anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Doğrusu bu şekilde. Evet. E, yapısal anlatım bozukluklarını genel olarak böyle bu başlıklar şeklinde sıralayabiliriz sevgili arkadaşlar. E, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun değerli öğrenciler. Görüşmek dileğiyle inşallah. Lütfen istirham ediyorum, göndereceğim testleri cevaplandırın arkadaşlar. Tamam.